Lütfen. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkan Yardımcımız.
Sözümüz var, alnımız yüzümüz var. Meydanlarda üç hilalle umudumuz var.
Bölge toplantısına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Programın akışını arz ediyorum. Şimdi siz değerli misafirlerimizin alkışları eşliğinde Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet Selim Yurdakul'u konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Terörle mücadelede ortaklaşmak ne kadar önemliyse terörün beslendiği bataklığı kurutmak konusunda el ele vermek de bir o kadar önemlidir. Nitekim terörü kökünden bitirici darbe yine Milliyetçi Hareket Partisi'ne, liderimiz ve Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin stratejik yaklaşımına maruz kalmıştır. Liderimiz ve Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin uzattığı el, bin yıllık kardeşlik hukukunu, bir arada yaşama azmini sürdürme arzusunu ortaya koymaktır. Çünkü bu yaklaşım nesilleri etkileyecek bir karardır. Ayrıca terör sorununun çözümü önünde Milliyetçi Hareket Partisi'ni sözde engel olarak gösterenlerin de oyunları bozulacaktır. Zaten partimizi engel gösterip sorundan beslenenlerin oyunu bozulunca şimdiden liderimizi hedef tahtasına koymaya başladılar. Üstelik demediğini demiş gibi göstererek, dediklerini bağlamından kopartarak, düpedüz ve ahlaksızca çarpıtma yoluna giderek P K K terör örgütünün siyasi uzantısı olan, Demir'le göbekten bağlı olan, onlarla ittifak kuran, her türlü işbirliği içinde olan Cumhuriyet Halk Partisi ve Selahattin Demirtaş sevdalısı C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in attığı adımları görmeyenler, hatta alkışlayanlar, şimdi milliyetçilik vurgusu yaparak liderimize saldırıyorlar.
En önemlisi ise aynı saldırıyı Kandil'in teröristleri, emperyalist ülke uşakları Murat Karayılan, Mustafa Karasu, P K K Kontragel Eş Başkanı Zübeyir Aydar ve P K K'lı terörist Helin Ümit gibi isimler de yapıyor. Ve liderimizin bu açıklamalarından çok rahatsızlar. Öyleyse burada bir gariplik yok mu sizce? Başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere tüm muhalefet, Türkiye'nin etrafı yangın yerine dönmüşken, yığınla bölgesel açmaz ve küresel sorun çözüm beklerken, evrensel insani değerler can çekişirken, daha dün seçimlerini yapıp bitirmiş Türkiye'de erken seçim derdine düşmüşler. Şunu buradan açıkça ifade edeyim ki, hiç kimse bizimle, milliyetçi ülkücü camiamız ve onun lideri Sayın Devlet Bahçeli ile Türklüğe hizmet kulvarında milletseverlik ve vatanseverlik yarışına giremez. Değerli dava arkadaşlarım, bugün Türkiye'nin bağımsızlığı ve Türk milletinin güçlenmesi emperyalist güçleri ve onların uşaklarını kahrediyor. Ve bu odaklar farklı yöntemlerle Türkiye'nin altını oymaya, toplumsal huzurumuzu bozmaya çalışıyorlar. Lütfen uyanık olalım. Bir, birbirimizden kopmamız projelendiriliyor. Cumhurbaşkanımız BRICS toplantısında dış politikada bağımsızlığımızı ortaya koyarken ve Genel Başkanımızın yaptığı önemli açıklamanın hemen sonrasında bu odaklar düğmeye basıyor ve savunma sanayimizin kalbine TUSAŞ'a bir saldırının düzenlenmesine sebep oluyorlar. Türkiye savunma sanayisini dışa bağımlılıktan kurtaracak en önemli hamlelerin yapıldığı TUSAŞ'ın saldırı hedefi olarak seçilmesi elbette bir mesaj niteliği taşımaktadır. Mesajın kimler tarafından verildiği belli değil mi? Diyorlar ki Öcalan'ın gücü yetmez, sınırları aşamaz. Size terörü bitirme ve P K K'yı tasfiye etme fırsatı tanımayacağız diyorlar. A B D'li mihraklar ve Kandil ilişkisi Suriye'den ülkemize sokulan teröristlerin düzenlediği TUSAŞ saldırısında açıkça ifşa olmuştur. TUSAŞ'a yapılan bu alçak saldırı diyor ki ne yaparsanız yapın P K K'ya silahları bıraktıramazsınız. Bunu yalnız Kandil mi diyor? Bana göre bu mesaj doğrudan Suriye'nin kuzeyinden geliyor.
P K K, Y P G organizasyonundan geliyor. A B D korumasındaki topraklardan geliyor. Çok iyi biliyoruz ki Suriye'nin Fırat'ın doğusunda A B D'ye bağlı özel bir yapı kurması halinde hem ülkemize bir tehdit ve aynı zamanda İran'a karşı A B D ve İsrail içinde bir tampon yer olacaktır. Orta Doğu'da sınırların yeniden çizilmesi operasyonunun bir parçasıdır. Yani yeni Sevr hayalinin atılan ilk adımıdır. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin işte bu hamlesi bütün bu gerçekleri, bu sorunları turnusol kağıdının üzerinde bütün çıplaklığıyla ortaya çıkartmıştır. İşte rahatsızlık budur. İşte liderimize saldırı budur. Çünkü liderimiz Sayın Devlet Bahçeli birkaç oy için partisi biraz daha oy alsın diye Türk milletini hiçbir zaman yalnız bırakmamıştır.